Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün TYT, AYT sınavına giren arkadaşlarla ilgili sınavıyla ilgili birkaç yorum yapacağız arkadaşlar. Öncelikle TYT ve AYT sınavına giren tüm arkadaşlarımıza geçmiş olsun diliyoruz. Gerçekten geçmiş olsun arkadaşlar. İnşallah çalışmanızın karşılığını alırsınız. Şimdi biraz yorum yapacağız arkadaşlar. Sıralama nasıl olur, TYT, AYT puanı nasıl hesaplanır, işte matematik, fizik, tarih nasıldı? Bunlarla ilgili biraz konuşacağız inşallah. Şimdi arkadaşlar matematik sorulara baktığım zaman gerçekten çok zor sormuşlardı. Yani matematiğin zor olması sıralamayı düşürecektir arkadaşlar. Puanlar düşük olsa da sıralama da düşük olacaktır arkadaşlar. Yani ben matematikten çok boş bıraktım, çok yanlış yaptım. Hani çok düşük puan alacağım. İşte böyle bir üzüntüye girmeyin. İnanın herkes için zordu. Özellikle türev soruları arkadaşlar gerçekten bu sınavın belirleyicilerinden biriydi arkadaşlar. Hani bu kadar çalıştım, kötü geçti düşüncesine girmeyin. İnşallah puan düşük gelse bile arkadaşlar sıralamanız iyi olabilir. Lütfen bu detaya dikkat edelim. Sıralama önemli arkadaşlar. Süre yetmemiş olabilir. İşte çok hiç daha önce karşılaşmadığınız sorular karşınıza çıkmış olabilir. İşte geometri çok zor olmuş olabilir. Lütfen buralara takılmayın arkadaşlar. Sınavınıza girdiniz. Elinizden geleni yaptınız, çalıştınız. Sonuçların açıklanmasını bekleyeceksiniz. İnşallah istediğiniz yere atanırsınız arkadaşlar. Yani matematiği zor sormuşlardı. Bu açık ve gerçek. Edebiyat arkadaşlar, edebiyat biraz basit gelmiş. Yani yorumlardan onu anladım. Edebiyatı daha iyi yapmışlar sanki yani. Edebiyat çok böyle hani değişik Farsça kelimeler varmış ama Türkçe tadındaymış. Yani güzelmiş. Yani edebiyat hakkında aldığım notlar onlar. Fizik arkadaşlar, bakın fizik cidden matematikten sonra fizik gerçekten belirleyici bir ders oldu bu sınavda. Geçen yıllara göre daha zor olabilir. Daha zor çıkmış olabilir ama belirleyicidir arkadaşlar. Yani fizikten biraz öne geçerseniz sıralamanız iyi olabilir arkadaşlar. Yani konular genellikle 12. sınıftan 11. sınıftan gelmiş fizikle ilgili. Yani notlarıma bakıyorum şu an, yorumlardan ve sorulara baktığım zaman arkadaşlar ağırlığı orada gördüm. Ama fizik bu sınavın belirleyicilerinden matematikten sonra fizik sayısalcı arkadaşlar için özellikle belirleyici olacağı kesin yani.
Kimya arkadaşlar, kimya çok zorlamadı denildi. Yani sorulara bakınca da öyle görünüyor. Kimya böyle hani fizik kadar zorlamadı, matematik kadar zorlamadı arkadaşlar. Kimya iyiydi. Kimyayı yapmışsınızdır inşallah diyelim. Biyoloji arkadaşlar hani bilgi sorusu ağırlıklı gelmiş ama yapılabilecek düzeyde. Hani bir fizik kadar zor değildi. Hani bu da bir gerçek. Arkadaşlar tarihe baktım. Hani biz tarih derslerini KPSS'de YouTube kanalında çok veriyoruz. Tarih gerçekten paragraf soruları gibi bilgi isteyen gerçekten zorlayıcı olmuş. Hani tarihin böyle çıkması beni şaşırttı mı? Şaşırttı gerçekten. Hani şaşırtmadı desem yalan olur. Çünkü biz tarihte KPSS'ye çalışınca da işte TYT, AYT'de denildiği zaman tarih şey deriz hep. İşte bilgili, net bilgi ister. Hani böyle şunu şunu verir, şunu ister. En fazla 1 2 3 öncül verir. Ama böyle paragraf sorusu gibi hani güzel sorular aslında çok güzel. Ama zorlayıcı arkadaşlar. Gerçekten zorlayıcı, bilgi içeren seçici sorulardı. Yani zor muydu? Zordu yani. Benim yorumum TYT, AYT ile ilgili benim yorumum matematik, fizik, tarih arkadaşlar. Matematik, fizik, tarih biraz iyi yapan mutlaka iyi bir sıralama yapacaktır. Coğrafyada harita gözlerime çarptı. Yani haritalı sorular fazlaydı. Hani çok zor da değil gibi geldi bana coğrafya. Yani yapılabilir. Yani bir matematik, tarih ve fizik gibi zorlayıcı, o çok şaşırdığım bir şey yoktu. İnşallah arkadaşlar sıralamanız iyi gelecektir. Hani kötü yaptınız diye sıralamam kötü gelecek düşüncesine kapılmayın arkadaşlar. Önemli olan sıralama, sıralama hep diyoruz arkadaşlar. Sıralamayı mutlaka takip ediniz. Şimdi TYT AYT puanı nasıl hesaplanır? Ona gelelim arkadaşlar. TYT AYT puanını hesaplayan Google'a yazarsanız çıkıyor arkadaşlar. Orada kaç net yaptığınızı, kaç yanlış yaptığını biliyorsanız direkt hesaplanır. Ama özellikle vurguladığım gibi sıralamayı veremez kimse ama ortalama arkadaşlar geçen yıla göre sıralamanız puanınıza göre daha iyi gelecektir. Bu açık ve bir gerçek. Azminizi bırakmayın arkadaşlar. Yani hedefiniz gelmediyse bu azmi devam ettirin. Bizim hedefimiz arkadaşlar mesela KPSS hazırlarken, TYT, AYT ile ilgili yorumlar yaparken her zaman öğrencimizin azimli olmasını isteriz arkadaşlar. Hiçbir zaman azminiz kırılmasın. Çünkü azminiz kırılırsa kaybedersiniz arkadaşlar. Onun için azminiz her zaman sağlam olacak. Her zaman ben yapacağım dediğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir şey yoktur.
YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar, KPSS DAYI. Biz buradan arkadaşlar tarih, coğrafya, KPSS için vatandaşlık, güncel bilgi, hatta bu sene matematik derslerini de katmayı düşünüyoruz arkadaşlar inşallah. Herkesin KPSS Dayı YouTube kanalına abone olmasını istiyoruz. Hani burada inşallah sizinle beraber ilerleyeceğiz. İnşallah kazanırsınız. Abone olmanıza da gerek kalmaz arkadaşlar. Hani kazanmanız, yani kazanırsanız da KPSS için kanalımızı tekrar takip edebilirsiniz yani. Size bir şey kaybettirmez. İnan ki kazandırır. Emin olun. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.